Merhabalar, beraber örelim mi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, yeleğin beden kısmını anlatacağım. Bir önceki videomda roba kısmını anlatmıştım. Bu videomda sizlere modelin beden kısmına uygulanışını anlatacağım. Robam bu şekilde. Şişimin üzerinde yüz kırk beş adet ilmeğim var. yüz kırk beş adet ilmeğimin yedi tanesi kenar patı, yedi tanesi diğer kenar patım. Aradaki yüz otuz bir adet ilmeğime modeli uygulayacağım. Sizin eksik ya da fazla ilmekleriniz varsa kol altında eksiltip veya artış yapabilirsiniz. E, modelimize kenar patımdan sonra bir ilmeğimi düz olarak örüyorum. Aradaki dokuz ilmeğime modeli uyguluyorum. Sonra bir ilmeğimi düz örüyorum. dokuz ilmeği modeli uyguluyorum. Bir ilmeği düz örüyorum. dokuz ilmeği modeli uyguluyorum. Bu şekilde sayarak da ilmeklerinizi ayarlayabilirsiniz. Patımızın hemen yanından bir ilmeği düz, diğer patımızın hemen yanında da bir ilmeğimiz düz. Arada dokuz ilmeğimizi modeli uyguluyoruz. Bir ilmeğimiz düz. Bu şekilde sayılarınızı da oluşturabilirsiniz. Şimdi ben yeleğimin ön yüzündeyim. Burada bir sıra düz örgü öreceğim. Arka yüzde de bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Bu iki sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Tekrardan yeleğimizin ön yüzünde modeli uygulamaya başlayacağız. Ben de iki sıramı tamamlayayım. Sıralarımı tamamladım. Yeleğimin ön yüzündeyim. Burada modeli uygulamaya başlayacağız. yedi tane kenar patımı düz olarak örüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir ilmeğimi ters ördüm. İkinci ilmeğimi örmeden alıyorum. Üçüncü ilmeğimi ters olarak ördüm. Dördüncü ilmeğimi örmeden aldım. Beşinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. Altıncı ilmeğimi örmeden aldım. Yedinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sekizinci ilmeğimi örmeden aldım. Dokuzuncu ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bu geçişlerde ipimiz, ipimizi biraz bol bırakıyoruz ki model ortaya e, çıksın diye. İpimi ön kısmı aldım. Bir ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi arkaya aldım. Birinci ilmeğimi ters olarak ördüm. İkinci ilmeğimi örmeden aldım. Üçüncü ilmeğimi örerken biraz ipimi bol bırakıyorum ki model belli olsun. Dördüncü ilmeğimi örmeden aldım. Beşinci ilmeğimi örerken ipimi bol bırakıyorum. Ters olarak ördüm. Altıncı ilmeğimi örmeden al, e, aldım. Yedinci ilmeğimi örerken biraz ipimi bol bırakıyorum. sekizi örmeden aldım. Dokuzuncu ilmeğimi örerken ipimi bol bırakarak ters olarak ördüm. İpimi ön e, öne aldım. Bir ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi arkaya alıyorum. İlk ilmeğimi ters ördüm. İkinci ilmeğimi örmeden aldım.
Üçüncü ilmeğimi ters olarak ördüm. Dördüncü ilmeğimi örmeden aldım. Beşinci ilmeğimi ters örüyorum. Altıncı ilmeğimi örmeden aldım. Yedinci ilmeğimi ters örüyorum. Sekizinci ilmeğimi örmeden aldım. Dokuzu ters örüyorum. İpimi öne alıp bir ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrardan ipimi arkaya alıyorum. Tekrardan modeli kuruyorum dokuz ilmeğimin üzerine. dokuz ilmeğe modeli kuruyoruz. Bir ilmeğe düz örüyoruz. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Sona geldiğimde de dokuz ilmeğime modelimi uyguladım. İpimi arkaya alıyorum. Bir ilmeğimi düz olarak örüyorum. yedi tane kenar patımı da düz olarak örüyorum. Arka yüzde kenar patlarımızı düz, aradaki ilmeklerimizi ters olarak örüp sıramızı tamamlayalım. Arka yüzdeki sıralarımı ters olarak ördüm. Yeleğimin ön yüzündeyim. Modelimizin ikinci sırasındayız. yedi tane kenar patımı düz olarak örüyorum. Şimdi burada bir ilmeğimizi düz örmüştük. İki ilmeğimizi düz örüyoruz. Birinci sırada bir ilmeğimizi düz örmüştük. Şimdi burada iki ilmeğimizi düz olarak ördüm. İpimi arkaya alıyorum. İlmeğimi ters ördüm. Birinci ilmeğimi, ikinci ilmeğimi örmeden aldım. Üçüncü ilmeğimi ters örüyorum. Dördüncü ilmeğimi örmeden aldım. Beşinci ilmeğimi ters ördüm. Altıncı ilmeğimi örmeden aldım. Yedinci ilmeğimi ters ördüm. Burada yedi tane ilmeğimizi modelimizi uyguluyoruz. İpimi ön kısma aldım. Aradaki üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi arkaya aldım. Birinci ilmeğimi ters ördüm. İkinci ilmeğimi örmeden aldım. Üçüncü ilmeğimi ters örüyorum. Dördüncü ilmeğimi örmeden aldım. Beşinci ilmeğimi ters ördüm. Altıncı ilmeğimi örmeden aldım. Yedinci ilmeğimi ters örüyorum. Burada azaltıyoruz ki üçgen dilimlerimiz belli olsun diye. Şimdi ipimi ön kısma alıyorum. üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrardan ipimi arkaya aldım. Modeli uygulayacağım. yedi tane e, ilmeğime, birinci ilmeğimi ters ördüm. İkinci ilmeğimi örmeden aldım. Üçüncü ilmeğimi ters örüyorum. İpimi biraz bol bırakıyorum ki örneğimiz belirgin olsun. Dördüncü ilmeğimi örmeden aldım. Beşinci ilmeğimi ters örüyorum. Altıncı ilmeğimi örmeden aldım. Yedinci ilmeğimi ters ördüm. İpimi öne aldım. Üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım.
Sona geldiğimde de iki ilmeğimi, e, modelden sonraki iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. yedi tane kenar patımı da düz olarak örüyorum. Yeleğimin arka kısmında e, kenar patlarımı düz, aradaki ilmeklerimi ters olarak sıramı tamamlıyorum. Aradaki ilmeklerimi ters olarak örüp sıramı tamamlayacağım. Arka sıramı tamamladım. Yeleğimin ön yüzündeyim. Üçüncü sıra modelimizi uygulayacağız. yedi tane kenar patımı ördüm. üç tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi arkaya aldım. Birinci ilmeğimi ters ördüm. İkinci ilmeğimi örmeden aldım. Üçüncü ilmeğimi ters örüyorum. İpimi biraz bol bırakarak örüyorum. Dördüncü ilmeğimi örmeden aldım. Beşinci ilmeğimi ters örüyorum. Burada beş ilmeğimizi beş ilmeğimize modelimizi uyguladık. İpimi öne aldım. Arada bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimizi düz olarak ördüm. İpimi arkaya aldım. Birinci ilmeğimi ters ördüm. İkinci ilmeğimi örmeden aldım. Üçüncü ilmeğimi ters ördüm. Dördüncü ilmeğimi örmeden aldım. Beşinci ilmeğimi ters ördüm. İpimi öne aldım. Arada beş ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi arkaya aldım. Birinci ilmeğimi ters ördüm. İkinci ilmeğimi örmeden aldım. Üçüncü ilmeğimi ters ördüm. Dördüncü ilmeğimi örmeden aldım. Beşinci ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Arada beş ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şurada modelimiz belli olmaya başladı. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Örneğin arka yüzünde de yedi tane kenar patımı düz, aradaki ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Yeleğimin ön yüzündeyim. yedi tane kenar patımı ördüm. bir, iki, üç, dört ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir ilmeğimi ters ördüm. Bir, bir ilmeğimi örmeden aldım. Diğer ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi öne aldım. Aradaki yedi ilmeğimi düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir ilmeğimi ters ördüm. İkinci ilmeğimi örmeden aldım. Üçüncü ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi öne aldım. Aradaki yedi ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu modelimizin son sırası. Aradaki yedi ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi arkaya aldım. Birinci ilmeğimi ters ördüm. İkinci ilmeğimi örmeden aldım. Üçüncü ilmeğimi ters ördüm. Aradaki yedi ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Arka yüzde de bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. İkinci modelimizi kurmaya başlayacağız. Ön yüzde sıralarımızı bu şekilde tamamlayalım. Sıralarımı tamamladım. Modelimizin bir dilimi oluşmuş oldu. Şimdi ikinci modele geçeceğiz. Yeleğimin ön yüzündeyim. Burada şu modelimizin bitmiş olduğu yerde şu iki araya modelimizi uygulayacağız. yedi tane kenar patımı düz olarak örüyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir ilmeğimi daha örüyorum. Burada iki, dört, altı ilmeğimizi de düz olarak ördük. Şimdi ipimi arkaya alıyorum. Bir ilmeğimi ters ördüm. İkinci ilmeğimi örmeden aldım. Üçüncü ilmeğimi ters örüyorum. Dördüncü ilmeğimi örmeden aldım. Beşinci ilmeğimi ters örüyorum. Altıncı ilmeğimi örmeden aldım. Yedinci ilmeğimi ters örüyorum. Sekizinci ilmeğimi örmeden aldım. Dokuzuncu ilmeğimi ters ördüm. Bu araya bir modelimizi uyguladık. İpimi öne alıyorum. Bir ilmeğimi düz ördüm. İpimi arkaya alıyorum. Bir ilmeğimi ters, ikinci ilmeğimi örmeden aldım. Üçüncü ilmeğimi ters, dördüncü ilmeğimi örmeden aldım. Beşinci ilmeğimi ters, altıncı ilmeğimi örmeden aldım. Yedinci ilmeğimi ters, sekizinci ilmeğimi örmeden aldım. Dokuzuncu ilmeğimi ters. İpimi öne aldım. Arada bir ilmeğimi düz ördüm. Tekrardan ipimi arkaya alıp bir ilmeğimi ters, ikinci ilmeğimi örmeden, üçüncü ilmeğimi ters, dördüncü ilmeğimi örmeden, beşinci ilmeğimi ters, altıncı ilmeğimi örmeden aldım, yedinci ilmeğimi ters, sekizinci ilmeğimi örmeden aldım, dokuzuncu ilmeğimi ters, ipimi öne aldım, arada bir ilmeğimi düz olarak ördüm.
Bu şekilde ikinci modelimizi uyguladık. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Sona geldiğimizde de şu iki tane üçgenin arasına bir modeli oluşturduk. Şu kenardaki ilmeklerimi düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmeğimi düz olarak ördüm. yedi tane kenar patımı da düz olarak örüyorum. Yeleğimin arka yüzündeki ilmeklerimi de ters olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzdeki sıramı tamamladım. Yeleğimin ön yüzündeyim. Ee, burada yedi tane kenar patımı öreceğim. yedi tane kenar patımı ördüm. yedi ilmeğimi düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmeğimi düz olarak ördüm. Ee, modelimizin ikinci sırasındayız. Şimdi burada ipimi arkaya alıyorum. İlmeğimi ters ördüm. İkinci ilmeğimi örmeden aldım. Üçüncü ilmeğimi ters ördüm. Dördüncü ilmeğimi örmeden aldım. Beşinci ilmeğimi ters ördüm. Altıncı ilmeğimi örmeden aldım. Yedinci ilmeğimi ters ördüm. İpimi öne aldım. üç ilmeğimi, aradaki üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi arkaya aldım. İlmeğimi ters ördüm. İkinci ilmeğimi örmeden aldım. Üçüncü ilmeğimi ters ördüm. Dördüncü ilmeğimi örmeden aldım. Beşinci ilmeğimi ters ördüm. Altıncı ilmeğimi örmeden aldım. Yedinci ilmeğimi ters ördüm. Aradaki üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Modelimiz bir, iki, üç, dört sıradan oluşuyor. Şu anda ikinci sırayı biz örüyoruz. İki sıra daha ön yüzde modeli uygulayacağız ve ikinci sıra modelimizi bitirmiş olacağız. Üçüncü sıra modeli tekrardan şu başta kurduğumuz şekilde üçüncü sırada da bu modeli uygulayıp öreceğiz yeleğimizi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on adet model uyguladım ben yeleğin beden kısmına. Sizler de on adet olana kadar örebilirsiniz. Daha küçük yapıyorsanız eksiltebilirsiniz. Daha büyük yapıyorsanız bu modellerimizi aşağıya doğru arttırabilirsiniz. on bir on iki sıra ara ile düğme yerlerinizi açabilirsiniz. Ben de sıralarımı bu şekilde tamamlayacağım. Yeleğimin beden kısmındaki modelim on tane olana kadar ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane olana kadar ördüm. beş tane düğme yeri açtım. Düğmelerimi de diktim ben. Sizler yeleği bitirdikten sonra düğmelerinizi de dikebilirsiniz. Şimdi e, yeleğimizin uç kısmında dört e, sıra haroşa öreceğiz.
Örneğin bittikten sonra arka yüzde bir sıra ters örgü ördüm. Şimdi yeleğimin ön yüzündeyim. Son modelimizi bitirdik. Yeleğimin ön yüzünde bütün ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Bütün sırayı düz olarak karşıya kadar örelim. Ön yüzdeki sıramı tamamladım. Yeleğimin arka yüzündeyim. Burada da bütün ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Ön kısımda da tekrardan düz olarak öreceğim. E, dört sıra şurada dört diş haroşamız olana kadar ilmeklerimizi ön yüzde düz, arka yüzde de düz olarak dört diş haroşa olarak örelim. Sonra kesimi sizlere göstereceğim. dört diş haroşamı ördüm. Şimdi kesim işlemini yapacağım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi örüyorum. Birinci ilmeğimi ikinci ilmeğimin üzerinden şu şekilde atlatıyorum. İkinci ilmeğimi örüyorum. Birinci ilmeğimi ikinci ilmeğimin üzerinden şöyle atlatıyorum. Bu şekilde kesim işlemimizi tamamlıyoruz. Bütün ilmeklerimiz bitene kadar bu şekilde kesimimizi yapalım ve yeleğimiz bitmiş oluyor. Kesme işlemini de tamamlayarak yeleğimizi bitirmiş olduk. Burada yaka düşürmemiz belli oluyor. Şurada yaka düşürme yapmıştık. Beraber bir yelek daha bitirmiş olduk. Yapan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.